Bloomberg H T ekranlarından bir kez daha merhaba. Saatler on iki otuzu gösteriyor. Her salı olduğu gibi Girişimcilik Dünyası programıyla karşınızdayız. Gözde Atasoy ben, değerli bir konuğum var bugün. Hemen kendisini sizlere tanıtarak başlamak istiyorum. BirFatura Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O'su Sayın İbrahim Bayır bu hafta Girişimcilik Dünyası'nda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz İbrahim Bey. Nasılsınız öncelikle?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim ben de. Şimdi programdan önce sizinle uzun uzun sohbet etme şansımız oldu. Şimdi o konuları böyle daha özet şekilde en böyle çarpıcı başlıklarıyla birlikte yayında da aktarmaya çalışacağız birlikte. Şimdi ilk olarak BirFatura nedir diye başlamak istiyorum. Çünkü dijital dönüşümü ben her hafta sizin gibi değerli konuklarımla her sektörde konuşuyorum, anlatmaya çalışıyorum. İşte genelde de zaten şu noktaya varıyoruz. Evet, hani büyük şirketler için o dönüşümü yakalamak e, o kadar da zor, meşakkatli olmadı ama işte KOBİ'lere geldiğimizde, daha küçük işletmelere geldiğimizde işi belli bir yapış şekli olan ve alışılagelmiş bir sürecin olduğu, belki nesilden nesile böyle yapıldığı şirketlerde, işletmelerde bu dijital dönüşüm sürecinin nasıl olduğu kısmı benim için de çok ilgi çekici. O yüzden o adaptasyonda neredeyiz? Çok isterim onu sizinle konuşmak ama önce BirFatura nedir?
Evet. Çok kısaca bahsetmek gerekirse BirFatura e-ticaret yapan KOBİ'lere entegrasyon sağlayan, sipariş ve faturalarını yönetmelerini sağlayan online bir yazılımdır. Tamamen online çalışır. Aynı zamanda G İ P'ten, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan da e, lisanslı özel e-fatura entegratörüdür. Siz bir KOBİ olduğunuzu düşünün.
Hı hı.
E-ticaret yapıyorsunuz, pazar yerlerinde ve kendi web siteniz var. Ve manuelde fatura kesiyorsunuz. Bütün bu satış yaptığınız kanalları bir faturaya bağlayabiliyorsunuz. Gelen tüm siparişlerinizi tek bir ekrandan yönetebiliyorsunuz. Bir tıkla yüzlerce faturayı sadece birkaç dakika içerisinde kesebiliyorsunuz. Hatta isterseniz otomatik pilotu da alıp sistemin kendi kendine de fatura kesmesini gelen siparişe göre sağlayabiliyorsunuz.
Şimdi detaylandıracağız elbette ki sektörler özelinde ama şunu sormak isterim. Hazır yeni bir yıla da girmişiz. Bir şöyle iki bin yirmi beşin fotoğrafını çekelim sizinle birlikte. Şimdi e-fatura sistemlerine geçişte biz hangi aşamadayız? Bir de birçok güncelleme var yapılan. O yapılan mevcut güncellemeler nasıl etkiliyor sektörü?
E-fatura geçişte çok hızlı gidiyoruz. Artık mikro ölçekteki hani KOBİ'nin de altı olan esnafa kadar geldi süreç.
Hı hı.
Artık esnafımız da faturalarını online olarak e-fatura, e-arşiv fatura olarak düzenleme aşamasında. Yani şunu diyebiliriz, çok yakın bir zaman sonra hayatımızda kağıt fatura diye bir şey kalmayacak.
Hı hı.
Hatta muhtemelen kağıt olarak resmi bir evrak da kalmayacak. Yani bugün notere dahi gittiğinizde artık size o tahsilat makbuzunu vermiyorlar. Bu size e-posta olarak atılıyor. Dolayısıyla artık küçük esnafa dahi gittiğinizde kağıt fatura göremeyeceğiz. Tabii geçtiğimiz zamanda işte dekont dönüştü, e-dekonta, poliçeler dönüştü geçtiğimiz yılda, sigorta poliçeleri. Türkiye çok hızlı olarak dijitalleşiyor diyebiliriz bu anlamda.
O zaman o esnaftan bahsetmiştiniz. Oradaki adaptasyon süreci çok da zorlu geçmiyor ya da zorluklar nerede yaşanıyor diye sorsam.
Aslında ben zorluğun burada yaşandığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz halk olarak, e, siz de görüyorsunuzdur, sosyal medyada, sosyal medya kullanımında çok öndeyiz mesela dünyada. Sonra bankacılık sistemleri kullanımında çok öndeyiz. Bunlar bizi e, dijitalleşme kaslarımızı sanırım çok güçlendirmiş. Bundan dolayı da biz bu tür e-fatura, e-belge ya da bir şeyin e'ye dönüşmesi konusunda çok hızlıyız ve çok hızlı adapte olabiliyoruz. Benim kendi görüşüm bu. Esnaflar tarafında da çok hızlı olarak adapte olunabiliyor.
Şimdi o bahsettiğiniz dijital dönüşümde siz de İbrahim Bey biraz önce söylediniz. İlk akla gelen nedir işte? E-fatura, e-arşiv, e-defter ama şimdi o işletmelerin, küçük ya da büyük işletmelerin o finansal dönüşümlerinde aslında dijitalleşen başka alanlar da var. Orada sizin gibi bir şirkete, girişime hangi noktada en çok ihtiyaç duyuyorlar? Diğer başlıklar neler o finansal dönüşümde?
Finansal dönüşümde tahsilat değişiyor aslında çok hızlı olarak. İşte nakit neredeyse artık hayatımızdan çıkmak üzere. Bütün girdi çıktıların hepsi artık kayıt altında. Ve bir de tabii burada vergi tarafında ciddi bir dönüşüm var.
Hı hı.
Önceden vergi denetimleri yaklaşık böyle dört beş yıl geriden gelirdi. Fakat devletimiz bu konuda çok ciddi yatırımlar yaptı. Geçen yılda bunu devreye aldı. Artık hatalı bir işlem yaparsanız, bilerek veya bilmeyerek, neredeyse ertesi aya hemen sizi izahata çağırabiliyorlar.
Hı.
Burayı çünkü yapay zeka kontrol ediyor. Artık neredeyse kaçak göçek hiçbir şey kalmayacak. Bu bence ciddi bir dönüşüm.
Şimdi yapay zeka demişken oradan devam edelim dilerseniz. Her hafta farklı sektörlerde işte yapay zekanın nasıl o sektörü yakın gelecekte değiştireceğine dair konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Şimdi sizin sektörünüze, sizin alanınıza baktığımızda böyle yakın vadede İbrahim Bey bizi nasıl büyük değişiklikler bekliyor yapay zekanın çok daha fazla entegre olmasıyla beraber?
E, şimdi e-ticaret alanında bakarsak öncelikle, hatta bugün müydü, dün vardı, yeni bir protokol duyurusu yapıldı.
Hı hı.
İşte bu duyuru yapılana kadar ChatGPT'ye bir şeyler soruyordunuz, bana şöyle bir ürün bulur musun diye. Size ürünü bulup getirebiliyordu.
Fakat şimdi bu yeni güncelleme ile beraber dünya devleri artık sepete eklenebilir, sipariş verilebilir kıvama getirdiler. Yani gördüğünüz ürünü tamam bunun benim için satın al dediğinizde satın alımını dahi yapabiliyor. Şimdi bu ciddi bir e, rekabeti bence doğuracak yakın zamanda. Çünkü zaten arama motorlarının artık sorgulandığı bir çağdayız. Artık arama motoru kullanımı gittikçe düşüyor. İnsanlar her işini yapay zekayla yapıyor. Dolayısıyla alışverişi de buradan yaptırdığı durumda işte pazar yerlerinin ve e-ticaret altyapılarının akıbetini biraz sorgulamak gerekecek galiba.
Bu kısa vadede yaşayacağımız bir değişim, bir dönüşüm.
Kesinlikle.
Yani ne kadar süreden bahsediyoruz?
Evet.
Çünkü yapay zekadaki orada e, dönüşümü sizin de söylediğiniz gibi adapte olduktan sonra çok hızlı bir şekilde yaşadık. Şimdi mesela bugün bu söylediğiniz hani mesafeli durabileceğim bir şey gibi geliyor ama aslında öyle olmuyor.
Öyle olmuyor maalesef. <laughs> Şimdi yapay zeka tabii bir kodlama gibi görünüyor ama öyle bir şey değil. Sürekli bir devrim yaratıyor. Dolayısıyla hayatımıza da çok hızlı giriyor ve adapte de oluyoruz buna.
Hı hı.
Yani benim tahminimce mesela bu söylediğim şeyi Türkiye'deki e-ticaret altyapıları da uygulayacak, pazar yerleri de uygulayacak ve muhtemelen iki bin yirmi altının sonunda yapay zeka üzerinden artık sipariş veriyor. Yani bunu hayatımıza katmış olacağız.
Çok yakın bir tarih verdiniz. Görece elbette.
Kesinlikle, çünkü çok hızlı gidiyor bu.
Hı hı. iki bin yirmi altıda tekrar İbrahim Bey sizi konuk aldığımda bakarız hangi noktadayız, siparişlerimizi artık yapay zeka üzerinden veriyor muyuz?
Evet, evet.
Bu şu soruyu ben de paralelinde getiriyor. Şimdi yapay zekanın hayatımıza, günlük hayatımıza daha fazla entegre olmasıyla dönüşecek çok fazla sektör var. Bunlardan bir tanesi de benim sektörüm bu arada. Çok <laughs> riskli görünen alanlardan bir tanesi benimki.
Evet.
Şimdi buradan yola çıkarak ben şunu da sormak isterim. E, muhasebeciler, mali müşavirler. Bu bahsettiğiniz dijital dönüşüm hatta şu anki hali değil yakın gelecekte bizi evireceği yer sektörün.
Evet.
E, bu meslek gruplarını nasıl etkileyecek?
Ee, burada yani zor bir soru <laughs> açıkçası. Benim öngörüm şu. Muhasebeciler mevcutta şunu yapıyorlardı. Bazıları firmalar için fatura kesiyordu. Bu devir bitiyor. Zaten orada biz fatura kesmeyi çok kolaylaştırdık.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra kesilen faturayı resmi olarak işliyorlardı. Şimdi bu işledikleri yerde ise yani gerçekten böyle tutarları tek tek diğer programa giriyorlardı falan. Burası da bitmek üzere şu anda. Çünkü bütün belgeler E'ye dönüştüğü anda E-belge kıvamına geldiğinde artık bütün veri de otomatik olarak geliyor. Şimdi bundan sonra artık firmanın e, gideceği yeri planlamak gerekiyor. Yani Veri akışı kısmı kolaylaştı. Muhasebeci artık akşama kadar veri girmeyecek. Şunu yapmasını bekliyoruz artık. Bu firma için ben nasıl bir katma değer üretirim?
Hmm.
Nasıl üretebilir? Teşviklerle ilgili bilgi verebilir. Finansal olarak danışmanlık yapabilir. Firmanın e, tehlikede olduğu yerlerle ilgili bilgi verebilir. Bankalardan daha kolay nasıl kredi alabilir? İşini nasıl büyütebilir? Yani bir C F O hizmeti gibi düşünebiliriz burayı.
Yani farklı bir işbirliği modeliyle aslında hayatımızda olmaya devam edecek şirketlerin hayatında.
Evet, evet, evet. Kesinlikle o eski klasik aldım faturaları girdim, ay sonu geldi şu kadar K D V'n çıktı değil.
Hmm.
Çünkü bunu zaten artık yapabiliyor. Sistemler otomatik olarak neredeyse bunu yapabiliyorlar. Dolayısıyla muhasebecilerimizin de orada dönüşmeleri gerekiyor. Hı hı. Tabii yaşı görece olarak daha büyük olanlar biraz daha zor buna adapte olmaları. Fakat genç olanları gördüğüm kadarıyla mali müşavirlerde çok hızlı yol kat ediyorlar.
Onlar zaten bu dönüşümün yaşanacağının farkında.
Evet.
O zaman şunu da söyleyebilir miyiz İbrahim Bey? Hani e, bu sektörlerde işte mali müşavir, muhasebeci, genç e, isimler e, diğer e, muhasebecilere göre daha kolay adapte oluyor dediniz ama paralelinde aynı zamanda o zaman genç girişimcilerde de e, benzer bir şey görüyoruz sanki, değil mi?
Evet.
Çünkü şimdi e, konuk olarak da ağırlıyorum genç girişimcileri. Orada bazı hedefler var. Bir kere yatırım süreçlerinden geçiyorlar. E, exit yapmak gibi bir hayalleri var.
Evet.
Ne bileyim e, ilk andan itibaren bu kanadı, bu tarafı çok ciddiye alan bir tavır söz konusu sanki. Ne dersiniz?
Kesinlikle haklısınız. Zaten yeni nesil girişimciler özellikle yatırım almayı planlayan, exit'i planlayan, belki bir sonraki aşamada borsaya açılmayı, evet, hedefleyen girişimciler ilk günden beri bütün işlerini sıkı tutuyorlar ve muhasebe sistemlerine ciddi önem veriyor.
Hı hı. Globale açılmayı.
Bunun birkaç tane nedeni var. Yani birincisi, hani devletle kimse kötü olmak istemiyor. Ben vergimi düzgün olarak ödeyeyim, işime bakayım derdinde. Doğrusu da bu. İkincisi ise zaten siz bir yatırım almak istediğinizde, exit'e gitmek istediğinizde ilk bakılan şey sizin muhasebe sisteminiz.
İlk olarak o defterleri alacaklar.
Tabii ki. E şimdi bu defter önüne geldiğinde bir yatırımcının burada sorgulanabilecek bazı hesaplar varsa yatırımcının kafasında soru işaretleri oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Kimse hani borcu olan, vergi kaçıran vesaire bu tür biraz e, dolambaçlı yollara giren şirkete yatırım yapmak istemiyor açıkçası.
O zaman e, sizin kapınızı fazlasıyla girişimciler çalıyordur diye düşünüyorum.
Ee, yeni gelen girişimcilerde kesinlikle şunu görüyorum. Doğrudan ilk günden e-faturaya geçiyor. Düzgün bir muhasebe tutmaya çalışıyor.
Ve biraz titizse benim gibi muhasebeyi de sorguluyor çok. Yani mali müşaviriyle oturup sürekli konuşuyor, tartışıyor. Neyi nasıl yapacağı konusunda bir fikir alıyor. Çünkü bir işe girerken hani onun vergisel boyutunu, hukuki boyutunu da bilmek gerekiyor.
Hmm. Yani aslında şöyle bir şey galiba, girişimciler sadece kendi ilgilendikleri ve şirketi kurdukları alanda değil de bir şekilde eğer bir işin kurucusu veya kurucu ortağıysan her alanda bilgi sahibi olmak zorundasın. Benim şahsen kendimin de böyle bir girişimcilik yolculuğu oldu.
Kesinlikle.
Ben sadece ilgilendiğimiz alanla <laughs> ilgili İbrahim Bey'e çalışacağımızı zannediyorum.
Evet.
Bir anda hukuk bilmen gerektiğini, işte muhasebeyi bilmen gerektiğini fark ediyorsun.
Evet. Evet.
Çünkü o işi takip etmek zorundasın. Senden başka zaten o işi yapacak kimse de yok.
Yani sıfır noktasını zaten öyle. Hepsini bilmeniz gerekiyor. İşler biraz büyüdüğünde ise evet bunları, görevleri dağıtmak gerekiyor ama tabii sorgulaya da bilmek gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Yani çünkü hiç anlamadığın, işte ben muhasebe bilmiyorum, onu zaten muhasebeci bakıyor, mali müşavirim bakıyor dediğiniz noktada e, zarar etmeniz mümkün.
Hı hı. Bu da değişen bir e, algı anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki şimdi e-belge sistemlerinden bahsettiğimizde bazı hassasiyetler de paralelinde benim aklıma geliyor. İşte ne bunlar? Bir kere elbette K V K K kısmı, işte veri güvenliği kısmı. Onu da sormak isterim. Bu bağlamda biz e, Türkiye olarak hangi noktadayız? Oradaki adaptasyonda, oradaki o hassasiyette neredeyiz?
Ee, bizim gibi şirketler bu konuda hassas açıkçası.
Hı hı.
Çünkü biz sektörümüzde lider olan şirketlerden birisiyiz. Biz bu konuda sürekli denetimler yaptırıyoruz. G İ P de zaten bunu söylüyor. O da ayrıca bir denetim yaptırıyor. Fakat KOBİ tarafında bu hassasiyetin çok olduğunu düşünmüyorum. KOBİ'ler biraz daha fiyat odaklılar. Fiyata bakıyor, aa burası daha uygun, buraya gideyim diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Fakat bir süre geçtikten sonra hata ettiklerini anlıyorlar. Nasıl anlıyorlar? Aa verileri çalınıyor. Mali verileri bir rakibin eline geçebiliyor. Çünkü şimdi biz G İ P'ten lisansımız var. Dolayısıyla doğrudan devletle muhatap olan kurum biziz. Bizden veri hiçbir şekilde dışarıya çıkmaz. İşte Türkiye'de bilinen bütün e-ticaret altyapılarına, kargo şirketlerine entegrasyonumuz var. Sürekli bir denetim halindeyiz. Pazar yerleri de bizi ayrıca denetliyor global olarak, hem de veriler şifreli mi, düzenli olarak siliniyor mu, yedekleniyor mu vesaire bir sürü denetimden geçiyoruz. Fakat firmalar daha ucuz olsun diye çok küçük gidip girişimlere bazen giriyorlar. Burayı kullanıyor. Burayı kullanırken de o firma bunların hiçbirisine dikkat etmiyor.
Ve gün geliyor orada bir veri hırsızlığı oluyor. Hesabı çalınıyor, adına fatura düzenleniyor veya bir rakibin eline geçiyor.
Hmm.
O zaman KOBİ ha diyor tamam yani burada bir hata yapmışım diyor ama işte işte işten geçmiş olabiliyor.
Biraz ben sizinle e, değişen ve dönüşen İbrahim Bey firma beklentilerini de konuşmak isterim. Çünkü e, programdan önce de sohbet ettik sizinle. Bir kere çok e, rekabet yüksek ve her geçen günde artan bir ortam var. Evet, şimdi e, dijital bir dönüşüm yaşanıyor ve firmalar bir anlamda yasal zorunluluklarını yerine getiriyor ama öne çıkmak için bu yeterli mi? Onların beklentileri ne oluyor sizden?
Şimdi onların beklentileri bence yani bir fiyata dikkat ediyorlar kesinlikle. İkincisi burada resmi bir süreç olduğu için kendilerini yalnız hissetmek istemiyorlar. Arayıp bilgi alabilmek, takıldığı noktada ben bu faturayı nasıl keseceğimi sorabilmek istiyor.
Hmm.
Hatta mümkünse işte ilk sisteme girdiğinde ilk faturasını beraber kesilmesini istiyor. Tabii bu çok doğal bir süreç. Düşünün yirmi iki yaşındasınız ve işletme açtınız.
Hmm.
Hayatınızda ilk defa fatura keseceksiniz. Hatta orada bu K D V ne işe yarıyor? Niye bunu alıyoruz gibi sorular da geliyor.
Ya aslında orada sizin paralelinde bir anlamda e, danışmanlık hizmetiniz de oluyor.
Biz zaten
Ya bir eğitimden de geçiyorlar baktığınızda.
eğitimden geçiriyorlar, geçiyorlar. Biz bu eğitimi veriyoruz da. Her hafta canlı yayın yapıyoruz.
Hmm.
YouTube kanalımızdan bunları besliyoruz.
Hmm.
Çünkü gelen KOBİ'miz, girişimcimiz küçük ve bunları bilmiyor çoğu zaman. Dolayısıyla bizim bunu anlatmamız lazım. Biz bunu böyle bir yükümlülük olarak düşünüyoruz.
Peki şimdi e, hazır o genç girişimcilerden bahsetmişken e, rekabetin de biraz önce her geçen gün arttığını söyledik. Bu andan itibaren diyelim işte fintech olur, e-ticaret olur. E, bu alanlarda bir girişim e, ortaya çıkarmak isteyen genç girişimcilere, şimdi e, onlar yahut da aslında girişim olabilir yahut KOBİ olabilir, bir dijital dönüşüm yaşamak isteyenlere ilk tavsiyeniz ne olur diye bir kere sormak isterim.
Hı hı.
Bir de içinde bulunduğumuz konjonktürde işte iki bin yirmi altı yılı itibariyle nasıl fırsatlar barındırıyor?
E şimdi biz de aslında fintech'in kollarından birisiyiz.
Hı hı.
Fintech hani çok büyük bir alan biliyorsunuz, yani ödeme sistemlerinden tutun faturaya kadar birçok alan var burada.
Evet.
Ee, ben eğer ki bugün tekrardan bir faturayı kuracak olsaydım, yeni bir girişimci olsaydım,
Yani siz kendi girişiminizi yeniden bugün kuracak olsanız harika.
e, evet bugün kuracak olsaydım kesinlikle gün birde global düşünürdüm.
Hmm.
Yani sadece Türkiye pazarı değil, bütün dünya için nasıl bir çözüm üretirim? Evet, yani şu bir gerçek, doğru, Türkiye'deyiz. Türkiye'de kökleri atılacak ama çok zamanı aşmadan böyle altı ay, bir yıl sonra kesinlikle globalleşme yoluna girerdim.
Bence girişimci artık bugün böyle düşünmesi lazım. Özellikle teknoloji girişimcisinin.
Peki e, bu anlamda hangi noktadayız, iyi bir yerde miyiz onu soracağım ama fırsatın yanı sıra e, bazı riskler de barındırıyordur eminim e, içinden geçtiğimiz süreç. Risk anlamında neler söylersiniz, ne tavsiyeniz olur?
Bence çok riskli bir dönemdeyiz artık. Çünkü e, önceden bir girişimi yapabilmek için, teknoloji girişimini yapabilmek için işte işi bilmeniz gerekiyor, finansı bilmeniz lazım, yazılım üretebiliyor olmanız lazım.
Hı hı.
Bunun için finansa ihtiyacınız vardı, işte ekip kuracaktınız falan. Şimdi bugün geldiğimiz noktada ise e, tek kişilik girişimler görebiliyoruz. Çünkü yapay zeka kullanıyor, çok daha hızlı olarak gidebiliyor. Bu dolayısıyla büyük bir risk. Ama riskin arka tarafta e, bir diğer tarafı da şu. Kullanılan o yapay zekayı bir gün fişini çekerlerse o girişim de çok büyük zarar görüyor. Yani bugün artık herkesin, yeni bir girişimcinin de özellikle bence karşılaştığı en büyük e, rakibi yine yapay zeka oluyor.
Hı.
Çünkü onun klonlanabilmesi, kendisi onu bir haftada geliştirdiyse emin olsun ki üç günde geliştirebilecek başkaları da var bu durumda. Yani çok hızlı klon edilebiliyor.
Peki sonuna geliyoruz artık yavaş yavaş ama siz biraz önce işte iki bin yirmi altıya dair mesela bir öngörüden bahsettiniz ama paralelinde de e, muhtemelen hepimizin öngöremediği dönüşümler de yaşanacak ki sizin alanınızda o dijital dönüşüm e, her e, ölçekte şirkette çok hızlı yaşanıyor. Böyle daha büyük bir fotoğrafı sorsam size İbrahim Bey, bundan beş yıl sonra bizi ne bekliyor desem?
Ee, bilemiyorum açıkçası. <laughs> Yani neredeyse şu anda iki yılda, üç yılda bir çağ değiştiriyoruz.
Öngörü diyelim. <laughs>
Yani sadece birkaç yıl önce kriptoyu konuşurken bugün yapay zekayı konuşuyoruz.
Hı hı.
İşte sipariş verebilmesini konuşuyoruz, bilgisayarı kullanabilmesini konuşuyoruz. Hani bundan açıkçası beş yıl sonra ne konuşuruz hiç bilemiyorum. <laughs> Onun için ben böyle uzun vadeli planlar yerine daha kısa vadeli hedefler koyup hızlı ilerleme taraftarıyım.
Hı hı.
Çünkü o büyük resim çok hızlı değişiyor. Yani şu anda biz işte bir yıllık bütçe yapıyoruz. Yani o bütçe hayatta tutmuyor on ikinci ayda.
Hı hı.
Yani özellikle Türkiye gibi dinamik bir ülkede bu iş tutmuyor. E bunun yanında bir de teknolojiyi koyduğumuzda global tarafta artık hani bunu tahmin edebilmek hayal kurmak gibi oluyor aslında.
Hı hı. Peki şimdi son olarak o zaman şöyle sorayım. Siz girişimcilere dediniz ki hani tavsiyem şu olur. İlk günden itibaren bu şirketi globale taşıma hedefiyle yola çıksınlar. Sizin alanınız daha spesifik bir alan. Hani sizin alanınızdaki, sizin sektörünüzdeki globali sormak isterim. Çünkü hani ülkeler bazında düşünecek olursak tüm bu sistemlerle ilgili farklı regülasyonların olduğu aşikar zaten.
Evet.
O yüzden son olarak kısaca, çok kısa sizden kendi şirketinizle ilgili böyle bir planınız var mı diye almak isterim.
Tabii Bizim de globalleşme aslında hedefimiz var. Hem e-ticaret tarafında hem e-belge tarafında.
Hı hı.
Bununla ilgili de sürekli bir araştırma halindeyiz. Görüşmeler de yapıyoruz. Yani Avrupa tarafı ayrı bir dünya açıkçası. Afrika tarafı e, ayrı bir dünya. E, fakat Avrupa'da regülasyonlar çok daha sık olduğu için o tarafa girmekte çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
Ama tam tersi Avrupa'dan buraya gelenler için çok daha güzel bir pazar var. Örneğin gelen bir firma var burada. İki tane bizim gibi e-dönüşüm firmasını satın alarak ilerledi. İşte başka bir tane firma var. Sanırım şu anda beşinci satın almasını yapıyor.
Hı hı.
Türkiye pazarını yakında ele geçiriyor olacak. Dolayısıyla bizim de bir şekilde globalleşmeye çalışıyor olmamız lazım.
Hı hı.
Biz de çalışıyoruz dediğim gibi. Umarım iki bin yirmi altı BirFatura için globalleştiği yıl olur.
Umarım ben tekrar ağırlayacağım sizi. Hem dijital dönüşümde neredeyiz hem de siz globale açıldınız mı onları konuşuruz.
Evet.
Sayın İbrahim Bayır'la birlikte şirketlerin dijital dönüşüm yolculuğunu konuştuk bu hafta girişimcilik dünyasında noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta salı günü saatler on iki otuzu gösterdiğinde Bloomberg H T ekranlarında yeniden buluşuncaya dek hoşçakalın.